1571 yılında Lala Mustafa Paşa tarafından yapılan Hamam Müzesi, Osmanlı'dan kalma ihtişamı ile turistlerin gözdesi oluyor. İçerisinde 509 eser bulunan müze, soğukluk, ılıklık ve sıcaklık olarak 3 bölümden oluşuyor. Burdur Bucak'tan Gaziantep'e gelen ve Hamam Müzesi'ni ziyaret eden Ahmet Kaplan, müzenin tarihi güzelliğiyle ziyaretçilerini büyülediğini söylerken konuşmasına şu şekilde devam etti.
Antep'i güzel bulduk. Yiyecekleriyle, kültürüyle, hamamlarıyla. Daha önce gelmemiş.
Gaziantep çok güzel bir yer diyen Murat öğretmen ise şunları söyledi.
Antep'in tarihi yerlerini ve bu müzelerini görmeye geldik eşimle birlikte. O yüzden Antep'teyiz. Antep çok güzel ve tarihi bir yer. Çok şu ana kadar gezdiğimiz yerlerde çok memnunuz. Gezdiğimiz, gördüğümüz müzeler olsun. Her yer birbirinden güzel. Herkese tavsiye ederim.